Sevgili ikizler ve yükselen burcu ikizler olanlar 19-25 haftası haftalık yorumlarıma hoş geldiniz. Bu hafta Güneş'in Kova burcundaki hareketiyle yeni bir döneme adım atıyoruz. Bu etkili transit haritanızın 9. evine ışık tutuyor. Hemen ardından Plüto ile gerçekleşecek olan kavuşum böyle derin bir değişim ve dönüşüm sürecine bizlere beraberinde getiriyor. İnançlar, eğitim, yurt dışı seyahatleri, resmi işlemleriniz, hatta kendiniz için vizyon geliştirme gibi konular çok ön planda olacak. Bu süreç eski alışkanlıklarınızı böyle sorgulayıp daha yenilikçi bir bakış açısı aslında benimsemenize fırsat sunuyor olacak. İşte detaylar diyorum ama geçmeden önce desteklemek amacı kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Çekilişe çok az kaldı. 2 kişiye natal harita yorumu hediye edeceğim biliyorsunuz. Bunun tek katılım şartıysa abone olmak, beğeni ve yorum yazmak olacak. Sadece hatırlatmak istedim. Şimdi Plüton'un işte bu dönemdeki enerjisiyle toplumsal ve bireysel düzeyde çok yenilikçi yaklaşımları bir defa benimseyeceksiniz. Psikolojik dönüşüm süreçlerinden geçerek kendinizi böyle daha derin bir düzeyde tanıyabilirsiniz sevgili ikizler. Tutkularınız ve hedefleriniz konusunda daha kararlı, daha odaklı bir tutum geliştireceksiniz. Bu dönem böyle kimlik keşfi, bireysel hedeflere daha fazla yönelme ve toplumsal aslında normları yeniden bir değerlendirme açısından gerçekten verimli bir şekilde aslında değerlendirebilirsiniz. Şimdi Güneş'in Kova burcundaki bu bir aylık hareketi 9. ev temalarına bir öncelik getirecek tabii ki. Bu 9. ev konuları neydi ki? Yurt dışı seyahatlerimiz bizim böyle pasaport ve vize işlemleriyle ilgili gelişmeler yaşanabilir hayatınızda. Yine eğitim, akademik çalışmalar ve hukuksal meselelerde olumlu sonuçlar size yaşatabilir bir ay boyunca. Şimdi hafta boyunca Satürn ve Venüs'ün 10. evinizde kavuşması son derece dikkat çekiyor. Şimdi bu etkili kavuşum tabii ki kariyer ve toplumsal statü alanınızda aslında son derece önemli enerjiler size sunacak. Kariyer ve hedeflerinize böyle ulaşmak için disiplinli bir yaklaşım benimseyebilirsiniz. İş hayatınızda ciddi ve uzun vadeli ilişkiler kurma şansınız çok yüksek. Ancak iş ortamında baskı veya zorluklarla karşılaşma olasılığına karşı da son derece dikkatli olmanızda aslında fayda var. Profesyonel hedeflerinize böyle odaklanarak bu dönemi en iyi şekilde değerlendirebilirsiniz sevgili ikizler. Venüs ve Merkür'ün destekleyici bu enerjileri aslında uzun vadeli projelere yönelmenizi ve finansal planlamanızı güçlendirmenizi de kolaylaştırabilir. Eğer miras gibi, böyle nafaka gibi veya tazminat gibi konular gündeminizdeyse şayet işte bu süreçte de olumlu sonuçlar sizleri bekliyor.
Merkür'ün ve Şiron'un yaptığı bir kare açı da var bu hafta. İşte bu hafta iletişimde dikkatli olmanız gerektiğine de işaret ediyor. Geçmişten gelen böyle dostluklar, belki toplumsal projeler veya dernek çalışmaları evet bu hafta gündeminizde, ancak düşünmeden söylenen sözler daha sonra pişmanlık yaratabilir. Buraya dikkat etmenizi istiyorum. Dolayısıyla çok özenli bir dil kullanmaya gayret edin diye de uyarmak istiyorum. 23 Ocak'ta Mars'la ve Uranüs'ün de arasında bir olumlu açı olacak. Aynı gün finansal ve kariyerle ilgili böyle beklenmedik gelişmeleri gündeme taşıyacaktır. Özellikle böyle geçmişten gelen bir borç, alacaklarla ilgili düzenlemeler yapabilirsiniz. Ayrıca yine toprak, gayrimenkul gibi konuların öne çıktığı bir döneme girebilirsiniz. 25 Ocak'ta Venüs ve Mars arasında uyumlu bir açı var. Bu da kariyerinizde son derece yaratıcı ve destekleyici bir atmosfer yaratıyor. Venüs'ün tabii ki Balık burcundaki yücelmiş konumu sizi böyle bir daha bir sanatsal projelerde başarı ve duygusal anlamda iyileşme fırsatlarını da size sunacak. Eski kırgınlıklarınızı geride bırakmak, finansal fırsatları değerlendirmek ve kariyer hedeflerinizi yeniden şekillendirmek için son derece uygun bir zaman. Bu haftanın öne çıkan tavsiyelerine gelince lütfen ama lütfen geçmiş projeleri tamamlamaya odaklanın. Yarım kalan işler böyle sonuçlandırmak için, çünkü çok verimli bir dönemdesiniz sevgili ikizler. Finansal konularda lütfen temkinli olun. Böyle ani harcamalardan kaçının ve gayet planlı hareket edin. İletişimde de son derece özenli olun. Yani sözlerinizin nereye varacağını bir düşünün. Bu sözlerin etkilerini değerlendirin ve yapıcı bir tutum sergileyin sevgili ikizler. Bu haftanın enerjilerini en iyi şekilde değerlendirebilmeniz dileğiyle tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle.